Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz yeni bir videomuza. Her işlem günü olduğu gibi birlikte yayın programımıza tekrar devam ediyoruz. Şimdi konumuz birlikte yirmi dört Nisan Çarşamba sabahındayız. Her işlem gününe başlarken olduğu gibi biliyorsunuz ki aracı kurumlar kendi müşterileri için günübirlik işlem yapsınlar, alsat yapsınlar diye tekniğe dayalı, biliyorsunuz ki stop loss'a dayalı belli başlı şirketlere tavsiye etmekteler. Hızlı hızlı başlayalım. Öncelikle Ziraat Yatırım Menkul Değerler günlük yine öneri bültenini paylaştı. Bugün üç şirket tavsiye ediyor. Bu Migros, Tofaş ve Sabancı olarak dikkat çekiyor. üç şirket. Bunları nasıl yorumluyoruz? Yani Migros'u baktığımızda şirketin dört yüz yirmi dört lira elli kuruş seviyesine stopunuzu bugün koyun. dört yüz kırk beşleri hedefleyin diyor. Tofaş iki yüz altmış bire stopunuzu koyun. iki yüz yetmiş dörtleri hedefleyin. Sabancı'ya seksen dört sekiz stopunuzu koy. Stop nedir? Zararına satmak. Sabancı ne kadar şu anda? seksen altı lira. seksen altının aldığın Sabancı'yı seksen dört seksene stopunu koyuyorsun. Yani baktın gördün seksen dört seksen patlıyor. Şirketi zararına satmak zorundasın. Yoksa işler daha da sarpa sarabilir, düşüş sürebilir, paranın tersi de bırakma anlamına geliyor. Ya da diğer bir ifadeyle ben buna her zaman paranızın sigortası diyorum. Yani bir işlem açıyorsunuz, paranızı geri almak için bir müddet zarar elde etmeniz lazım. Ve bunu zararı elde ederek paranızı geri alın. Çünkü fırsatlar bitmez Borsa İstanbul'da. Bundan zarar elde edersin ama paran olduğu sürece yine fırsatlar kovalamaya devam edersin. İşte bugün Migros, Tofaş ve Sabancı e, Ziraat Yatırım Menkul Değerlerinin hazırlamış olduğu rapora göre bugün günlük öneri vermişler. Bunlar da bir hareket bekliyorlar bilginize. Bu bir. İkincisi Deniz Yatırım Menkul Değerler. Yine bakın liste devam edecek bu şekilde. Philip, Tacirler hepsi farklı hedefler vermeye devam ediyorlar. Bakın şimdi bir Philip'e bakalım birlikte. yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört tarihinde bir yine rapor paylaştı o da bugün. Ve baktığımızda o da bugün üç şirket tavsiyesinde bulunmakta. Bunlar Enka İnşaat, Kardemir'de ve Kola. Bunların üçünde yukarı yönlü bir hareketlilik beklediklerini ifade ediyorlar. Kola için yine aynı şekilde altı yüz altmışa stopunuzu koyun. Şirket yukarı yönlü bir hareketlilik yapabilir. altı yüz doksan beş liraya bugün günübirlik bir ilerleyiş ortaya çıkabilir diyorlar. Enka, sizlere daha en başta anlattım. Geçen bayramda on beş Haziran, on beş Nisan tarihinde o zaman da anlattım. Enka artık hareketlenecek diye, bakın o günden beri de herkes hem Enka tavsiye ediyor. Çünkü tavsiye etmesinin bir sebebi var. Çünkü Enka'da hareketlilik bekleniyor biliyorsunuz ki. E, o günden beri otuz dörtlere indiği zamandan beri anlatıyorum özellikle. Şimdi tabii yükselmeye devam ediyor ama otuz dört iken en cazip noktaydı ama tavsiyeler devam ediyor Enka'ya hala. Bugün de otuz beş altı yüz stopunuzu koyun. Yükseliş sürebilir. otuz yediye kadar bir performans görülebilir diyorlar. Ve Kardemir D grubu ona da yirmi dört elli stop loss seviyesiyle yirmi beş sekiz yüz hedefi verilmiş bilginize. Philip de bugün Kola, Enka ve Kardemir'de önermekte. Peki tacirlerin var mı bir tavsiyesi? İnceleyip bakarsak eğer bir kontrol edelim. O herhangi bir hedef fiyat bugün paylaşmamış. Peki Deniz Yatırım? O da bugün baktığımızda beş farklı şirketin dikkat çektiğini söylüyor yirmi dört Nisan tarihinde. Tabii o stop loss seviyesi de hedef fiyat vermiyor. Diyor ki bunlar bu şu Aksen, Albaraka, Bera, Bobet ve Kola. Bu beş şirket çok yüksek puanlama alıyor diye ifade ediyor ve yüz puanlık alan şirketler biliyorsunuz teknik bana. Yani bunlar hareketlenmesi muhtemel. İndikatör puanlama sistemine göre en yüksek puanlamaya sahip olan şirketler anlamına geliyor. Bakın şurada sizlere de göstereyim aynı zamanda. Bakın aşağıdaki tabloda görüyor musunuz? Aksen, Albaraka, Bera, Bobet ve Kola. Daha sonra bakın Galata Wind, Kozanadolu, Pegasus, Şekerbank, Tap Gıda gibi şirketler de var tabii ki. Bakın bunların hepsi yüz puan almış. Ama en çok ilk beşe Aksen, Albaraka, Bera, Bobet ve Kola girmiş. Bunların tekniği çok güçlü şu anda gözüküyor diyorlar ve puanlama yüzde yüz aldı. Hareketler yukarı yönlü olabilir. Yani yukarı yönlü bir performans ortaya çıkabilir. Şirketlerin puanlaması çok iyi diye ifade etmekteler bilginize diye ifade edelim. Evet, merak edenler varsa diye yine bugün gelen güncel hedef fiyat güncellemeleri bu şekilde gözükmekte diye ifade edelim. Günübirlik al tavsiyelerinde bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bu şirketlerle alakalı bir sorunuz ya da bir hisse analiz isteğiniz varsa eğer ya da diğer belli başlı senetlerle alakalı bir istek ya da herhangi bir sorunuz varsa eğer kanalımıza girdiğinizde lütfen bu videonun değil buradaki oynatma listelerinin altındaki şu videonun altına yorum yapın. Ki çünkü biz burada yapılan bütün yorumları e, not alıyoruz, ajandamıza ekliyoruz ve hemen hızlıca birlikte bunları tek tek analiz ederek videolar ile paylaşmaya başlıyoruz. Özel istekler üzerine diye hem premium Twitter hesabımızdan da bunları paylaşıyoruz link link, hem de aynı zamanda özel istekler diye video olarak paylaşıyoruz. Bu yüzden dediğim gibi lütfen bu videonun altına işte e, senetlerle alakalı sorularınızı değil, buraya yaparsanız eğer biz de hemen hızlıca ajandamıza not alır, programı dahil eder, hemen hızlıca anlatmaya başlarız. Tüm isteklerinizi lütfen bu videonun altına yorum olarak paylaşırsınız diye de ifade edelim. Varsa hisse analizi isteğiniz diye de aktarmış olalım. Durum bu şekilde. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine iki bin yirmi dört yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut on bin videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında on binden fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık yirmi farklı video yayınlıyoruz. Günde en az iki üç saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu dört farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık dört saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada beş farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten iki bin yirmi dört portföyümüz on yedi farklı video ile şu anda on sekiz saatlik toplam bir yayın ile üç aydan beri anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer Her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte iki bin yirmi dört portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin yüzde ellilik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasada bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya on bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri on bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda iki bin yirmi dört portföy kurmak. Bakın bu on sekiz saatlik videoyu izlerseniz eğer iki bin yirmi dört yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. on sekiz saat boyunca bunu anlattım. Sadece iki bin yirmi dört üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda yirmi dört saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi.
E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara kırk dört farklı şirketin hikayesini anlattım altı aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık otuz saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız on bin farklı video çeşitliliğiyle, farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız, e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da iki bin yirmi dört yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.